Cümleten merhabalar.
Merhabalar.
Bugün Among Us'tayız. Geldik. Oyunu hiç bilmiyoruz. Sıfır bilgiyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Aynen.
Bakalım ne yapabileceğiz. <laughs> Hiçbir şey de yapamayacağız gibi geliyor ya.
Ben katil miyim neyim bilmiyorum ki. Bu ne?
Abi burada bir dalga motorlar var. Bende report var burada abi. Bu report ne? Sağ üstte. Ben adminim galiba.
Abi öldüm ben.
Bu
<laughs> Abi öldüm ben.
kim kesti? Nerede öldün? Hayır, ölemezsin. Aha, tek Türk.
Kim öldürdü söyleyeyim mi?
Bu herif. Kim? Yeşil mi?
Yok ama hile olur o. Senin bulman lazım. Ben şu an biliyorum kim hile. Şu an çok pis yerlerdesin.
Senin cesedini... Ha, Victory dedi.
Adamlar çıktı oyundan da ondan.
Allah Allah.
Play again de.
Senle ben kaldık ki kimse de kalmadı. İki kişi bu oyunu oynayamayız biz. Neyse, giren olur inşallah ya. Ha, geldi, tek Türk geldi.
Geliyor geliyor.
Tek Türk geldi. Ben şurada biraz bir kostümiz yapacağım kendime abi. <laughs> Benim kafamdaki şapkam çok güzel. Don giymek istiyorum bir tane.
Ben de bakayım bir.
Çıplak hissediyorum kendimi.
Evet.
<laughs> Yok, senin kafandaki şey güzelmiş.
Ha. Ben onu seçtim canım, güzel o ya.
Ben tuvalet pompasını kullanıyorum ama.
Pedim yok.
Ben lavabo pompasını kullanıyorum.
Donumu değiştireyim, şey takım elbise giyeyim ben.
O değil, şu an start verebiliyorum abi.
4 kişi oldu da ondan.
5 kişi oldu. 6 oldu. Abi. 7 olduk. Girelim mi? 8 olduk. Çok güzel gidiyoruz. 9 olduk. 10 olduk abi. Start. 5 saniye. 4, 3. Abi hiçbir şey bilmiyorum. Şu an oynamaya çalışıyorum.
<laughs> Oyna bakalım.
Şşt.
Şşt, de bakayım.
Ama impostor. Ben neyim? Impostor. Kırmızı.
Impostor ne ya?
Bilmiyorum ki.
Abi oyunu bilmediğimiz için. Bu ne?
Allah Allah. Bak sen.
Hayır diyor. Kart geçirme hayır diyor. Niye hayır diyor? Ha. 5 saattir. Admin. Admin ne?
Admin yedi. Dead body. Ne oldu lan?
Yes.
Ne oluyor lan?
<laughs> Yok bir şey.
Sen katil sen misin yoksa?
<laughs> Olabilirim, olmayabilirim de bilmiyorum artık.
We are right, nerede yazıyorlar ya?
<laughs>
<laughs> Nasıl yaptın onu? Üstüne bastın.
Ya o sana veriliyor. O sana verilmiş bir ödül yani, öyle söyleyeyim. O sana veriliyor. Sen busun diyorlar. Sağ altta o use tuşunun yanında bir şey çıkıyor. Onundan yapıyorsun yani. Artık videoyu izler görürsün, öyle söyleyeyim.
Ha, yüz tuşuna basıyorsun ha. Kaç tane katil var acaba?
Ama hayır.
Sen diğer katili görüyor musun?
Hayır.
Ben diğer katili söyleyeyim, ihbar vereyim. <laughs>
Ama söyleme bak. O oyun kurallarına aykırı. Yani bak bir şey yazdı. Bence diyor admin diyor turuncu diyor. Ben kim bilmiyorum diyor. Bak iki kişi daha oy kullanıyorlar.
Vallahi bilemiyorum.
Oy kullanıyorlar. Bilmiyorum artık. Katil kim? Kim acaba? Acaba kim? Ben sanmıyorum katil kim.
Bir saniye.
Yani ben de olmayabilirim, bilmiyorum.
Sen skip vote demen lazım. Ya da birisini oylaman lazım.
Oyladım. Bir kişi oyundan çıktı. Evet. Dedim. Orange vote yazıyor. Ben de verdim oyumu. Şimdi ne yapacağız? Bekleyeceğiz galiba bu 21 saniyeyi. Oy versene canım kardeşim. Sen vermemişsin bir tek oyu. Alo.
Ben skip dedim.
Alo. Hayır, skip demeyeceksin. Oy vereceksin. Oy oy. Bak herkes oy verdi. Ben oy verdim. Ben oy verdim. Sende yok. Oy versene.
Nasıl verdin ya? Vermemişsin ya.
Neyse.
Oy versene diyorsun.
Verdim. I voted yazıyor ya orada. I voted. Ben verdim oy. Oy vermen lazım da bilmiyorum işte abi, ben öyle avare takılıyoruz ya.
Adama o oy verdirttirdin bana.
Dın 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 dı, duda tırırın ti ti tin tın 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 tı.
Hangi klavye tuşlarıyla oynanıyor bu?
Ben WASD'ye ayarladım.
Klavye çalışmıyor şu an.
WASD'ye ayarladım ben. Mouse'dan da oynayabiliyorsun ya. <laughs>
Aa, katil maskeli biri var burada. Kırmızı. Abi kırmızı katil galiba. Hemen bir ihbar vereyim ben.
Verme ya. Ne veriyorsun hemen ihbar verme.
Gördüm adam şeyden geçti.
Katil değil.
Nasıl reportlayacağız bunu? Kırmızı değil mi oğlum? Sen görürsün. Kırmızı katilse söyle.
Ne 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 hop.
Ne oluyor oğlum? Kimi kesiyorsun oğlum?
Gözüme kestirdiğim gidiyor abi. Gözüme gözükme. Gözüme kestirdiğimi götürüyorum abi. <laughs> Götürüyorum, götür baba. La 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 la.
Görev de çıkmıyor hiç burada.
Hop.
Görev ne var?
<laughs> Yes.
Kırmızı öldü.
Abi iki kişiyi biçtim orada. İki kişi daha cırt cırt.
Tek tek reportlamış.
Reportlasa ne olur? <laughs> Hallettim ki iki kişiyi.
Kırmızı katil diye gördüm ben. Kırmızı ölmüş ya abi.
Kim öldürdü acaba? Acaba kim öldürdü? Acep kim? Yani <laughs> gördüm yazıyor bak kim diyor. <laughs> Tek
Seni görmüş herif yalnız. Bozkurt diyor.
<laughs> Açık mavi. Yok ya daha neler. Yok ya daha neler.
Hadi canım. <laughs> Hadi canım. Hadi canım sana güle güle.
Bilmiyorum artık.
Adam görmüş abi seni.
<laughs> 3 kişi. O değil. 3 kişiyi öldürmüşüm abi. 3 kişiyi öldürmüşüm. <laughs>
Hadi canım sana güle güle. Victory dedi.
Ben defeat aldım abi. <laughs> Play again.
Hadi bakalım. Bir kayıt sonu versek mi bir?
Hop baba geldi gene. Ya bu kadar kısa verilmez. Kaç dakika oldu ki ben bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Bence vermeyelim. Bence devam edelim abi. Bir el daha atarız.
İyi, devam edelim.
10 dakika 15 dakika sürdü ya.
8 bölü 10 olduk. Abi. Ya public sunucusunda oynamak çok güzel bir şeymiş harbiden. Hop. Hazırız, başlayalım. Hazırız, başlayalım. Başlıyoruz. Şşş, kimseye söyleme.
<clears throat> Bir kişi mi var?
Özür dilerim.
Bir kişi tane şey varmış. Bir katil vardı.
Şu an bir tane katil var.
Katil olduğunu nereden görüyorsun abi? Ben şimdi aşağıda.
Hayır, katil olduğunda report var ya. Bak, katil olduğunda kırmızı oluyorsun abi.
Ha.
Orada kill butonu çıkıyor. Bir de bu gizli şeyler var. Kapaklar var. Kapakların içine girip kapaklardan geçebiliyorsun. Kapakları açıp kullanabiliyorsun.
Tamam, kırmızı orada geçiyordu kapaktan.
Orada ya hayır geçiyordu da yani. O kapağı kullanmak iş işte. Nerede ne kullanıyoruz biz burada? Şurayı kullanabiliyoruz mu? Hayır. Burası şu ne? Use tuşu niye yok hiçbir yerde? Use tuşuna bakıyorum, bulamıyorum. Elektrik fix. Aha.
Abi
Mavi bir kişi öldü. Kim kimi öldürdü? İki kişi ölmüş.
iki kişi ölmüş.
Evet. Kim öldürdü?
Bozkurt yazıyor.
Hayır abi. Hayır ben değilim abi. No, I am not yani. Beyaz öldürmüş abi. Beyaz. Beyaz öldürmüş. I am not. Bu herif katildir diyelim buna. Ben oyumu verdim.
Sen güvenlikte nasıl gördün onu diyor.
Adamın üstüne geliyorsun, katildir diyor.
Mor diyor bak şimdi de.
He, sen güvenlikte onu nasıl gördün diyor.
Yalan yalan <laughs> yalan söylüyorsun şu an.
<laughs> I'm not. English please yazıyor. O da böyle değişik işte. Ama public server'ı çok eğlenceliymiş <laughs> bence. Gülmekten öldüm orada. Demin katildim ben.
İyi de
Abi iki kişi, üç kişiyi mi ne kestim orada biçtim. Ya bilmediğimiz için öylesine takılıyoruz yani. Ben oyunu ilk kez aldım, oynadım.
iyi iyinize verin. Masumlar kendini bilir diyor.
Bilmiyorum artık. Ya her bölümde bir kişiyi seçiyor, tamam mı? O başlarken
Mor değil, sen bilirsin. Bir adam kaybedersin diyor. Şimdi beyaz mı mor mu oğlum, şimdi söyle de bir şey verelim, bir oy verelim.
bilmiyorum abi, ver ver, ben beyaza verdim abi. Ben beyaza verdim. Ben beyaza verdim.
Skip, geç bunu diyor yani. Boş ver. Geç, devam et diyor.
Beyaz öldü o zaman.
Bak, Bozkurt was with me for a second. Benimle diyor bir saniye şey yaptı diyor Bozkurt diyor. <laughs> Benimle diyor. <laughs> İngilizcemiz de berbat.
Ben anladıysam Arap olayım da.
Come on. <laughs> Aynen.
Beyaz öldü.
I'm not was the imposter. Ben diyor katil değilim dedi galiba ama.
Değilmiş abi katil galiba ama niye Victory dedi?
Bence katilmiş.
Katilmiş mi?
Ben beyazı seçtim.
Katilmiş.
Ben beyazı seçtim.
Katilmiş abi adam. Play again mi diyorsun?
Olabilir abi. Evet, play again diyorsun. Çabuk de ama bak giriyorlar ha. Çabuk de. Neredesin?
Geldim, yanındayım ya işte.
Gel. Ha, pardon canım. <laughs> Ne güzel koşuyorsun sen öyle.
Donun ne güzelmiş senin öyle.
Start. Yeşil. Yeşili severim bilirsin.
Benim takım elbisem nasıl?
Şşş, güzel. Kafamda lavabo pompasıyla gidelim bakalım bu taraflara.
Abi bir katillik gelmedi de milleti keserim ya. Impostor left game dedi.
Imposter. Biri oyundan çıktı demek ki.
Katil oyundan çıktı demedi mi şu an? Şu an oyunun bitmesi lazım.
Bilmiyorum ki. Belki yeni bölümde birini seçer, başka birini. Ben katil değilim bu sefer. Bana bakma abi. Shields. Şurada ne var ya?
Görevleri yapınca ne oluyor ben?
Geçiyor işte. Da o değil abi. Bu görevler nasıl? Navigation Download Data diyor. Navigation'ı bulup Download Data'yı indirmemiz lazım. Hiçbir yerde use tuşu yok. Gidiyorum her tarafa basıyorum. Aha. Oxygen depleted. Bir oksijeni etkisiz hale getirdi. Çabuk oksijene gitmemiz lazım. Acil. Kod 610 610 73. Okey.
Ben bastım abi. Bas.
Çözdüm. Ben de bastım.
Birini ben yaptım.
Birini de ben yaptım, diğerini de. Yukarıdakini de.
Diğeri, diğeri nerede?
Ben hallettim. Ben hallettim onu. O tamam.
Ok gösteriyor bir yerine.
Sıkıntı yok onun.
Depo burası.
Task completed. Kameralar neredeydi? Kameralardan bir izleyeyim ben.
Aha. Biri şeyde, security'de.
Tek tek öldü.
Kameralar. Imposter da öldü. Kim?
Beyazdı. Sen söylemen
O2.
ama herif söylüyor ki direkt öldükten sonra. Böyle böyle oyun mu olur? Böyle herif söylüyor.
Ya söylesin varsın. Söylesin varsın.
Böyle öyle oyun olmaz ki ölen söylerse.
Ya ölen öldürenin rengini söylüyor işte abi. Sen olsan söylemez misin? Katilin şeyini vermez misin, profilini?
Söylememesi lazım ama.
Ya öyle de ama katilin profilini veriyor işte. Polis de mesela biri öldü.
Ölmüşsün sen yani, nasıl söyleyebilirsin? Öldüren kişi konuşabilir mi?
Öyle de Marjo. Marjo diyor. Marjo kim lan? Marjo kim? Marjo yok ki burada.
Ben vermeyeceğim oy.
Marjo isimli biri mi var?
Ben görmedim çünkü.
Geç o zaman skip, skip de skip. Ben de skip dedim. Herkes yeşil işaretledi. <laughs> Yeşil hatta. O arkadaş diyor şey değil, katil değildi.
Where was not the imposter? Hadi bakalım.
Abi empty garbage. Çöpleri al. Çöpleri bitir. Çöpler nerede? Çöpleri buradan alıyoruz ama nereye atacağız? Bu mu çöp?
Yaprak temizliyorum ben şu an.
Crewmate has left the game.
Submit scan diyor. Submit nerede?
Admin. Herkesin hangi odada olduğunu görüyorum şu an. Biri motorda, biri şeyde.
Kırmızı benim yanımda dolaşmaya başladı ama.
Insert card.
Storage.
Aha şuradan biri geçti. Siyahmış. Ya hayır, o temizliği memizliği nasıl yapıyorsun ki? Ben hiçbir şey yapamıyorum abi. Use tuşu bende hiç yanmıyor yani.
Sarı görev olan yerler var.
Aha. Ben öldüm abi, hayırlı işler.
Ben öldüm abi. Katil de olmayacak birisi abi. Abi report etseniz artık şu cesedi. Benim de cesedim burada sağda yukarıda. İki kişi öldük biz. Adam hepinizin içinden geçti be şerefsiz. <laughs> Ben katilin kim olduğunu biliyorum ve işaretleyeceğim. Bak siyah yazdı. Gerçekten de beni de siyah öldürdü abi. Siyah öldürdü beni de.
Siyah kim lan?
Siyah renkli olan adam.
Millet ne kim diyor?
Siyah abi siyah. Katil siyah. Beni öldüren oydu. It's me. Hayır. <laughs> Ben miyim diyor. Hayır siyah. Siyah katil abi. Neyse bu oyundan sonra artık.
Goat yani.
Evet. Bu oyundan sonra artık bir şey veririm.
Who diyor.
Hu diyor. <laughs> Hu değil yavrum.
Hadi yazmayacağım yaz. <laughs> Millet bana verecek şimdi hiçbir şey yazmadığım için. Siyah bana vermiş bak.
Siyah gitti. Doğru. Hayır siyah sana verdi de bak. Gerçek katil oydu. Kazandık. Siyahtı çünkü gerçek katil.
Evet.
Tamam.
Hadi bakalım. Bu kadar olsun.
Bu seferlik de bu kadar. Aynen. Kendinize iyi bakın.
Daha oyunu bilmediğimiz için
Bir sonrakinde görüşürüz. Aynen. Yani oyunu bilmeden girdik buna.
yani katillik de denk gelmedi bana ama.
Bana denk geldi. İzlerseniz o videonun başında görürsünüz.
İyi bakalım.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hadi herkese sağlıklı günler, görüşürüz.
Hoşça kalın. Haydi görüşürüz.